Benim Adam.
Edim, nerelerdesin sen?
Son günlerde biraz meşgulüm.
Evet evet, beni aramamandan belliydi zaten.
Dinle. Fazla vaktim yok, bir şey rica ediyorum.
Neymiş o?
Şu sende duran emaneti hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
Güvenli bir yere sakladım söylemişti.
Evet, öyle yaptım.
Ona ihtiyacım var acil.
Ee, ama şu an mümkün değil.
Sebep?
Ee, çünkü İzmir'deyim ve yarın ilk uçakla döneceğim.
Kahretsin ya.
Edim, başın mı dertte?
Gelir gelmez beni ara.
Yani adamın işi başından aşkın Hacer. Ya koymuştur zarfı çekmeceye, unutup gitmiştir. Ne var ki bunda?
Ya abla ne unutması ya? Öyle çekmeceye falan atılmış değildi. Bildiğin ıvırların kıvırların altına saklamış. Ben anlamaz mıyım?
Ya vardır bir bildiği. Ya sen enişten...
Ya ben iki saattir ne anlatıyorum size ha? Ne diyorum ben?
Kızım bir dur, sakin ol. Allah Allah.
Kemal bugüne kadar benim adıma gelen fatura zarflarını bile açmamıştır ya.
Baksana sen bana Hacer. Sen bunu Kemal'le oturup konuştun mu hiç? Hayır. Peki tut ki sakladı. Belki doğru yanlış bir nedeni vardır. Bunu tartıştın mı? Hayır. Ne yaptın? Geldin buraya kendini didikliyorsun. Boşu boşuna vesvese.
Vallahi doğruya doğru. Ablam haklı.
Size derdini anlatan da kabahat. Ne diye gelirsin ki?
Ne dedim ki ben şimdi? Abla bana baksana. Ya gelir misin buraya? Aa bak. Abla.
Lucas, do you know what time it is here?
Sorry to disturb you. Time doesn't pass for some of us.
What's wrong, Lucas?
I need your help.
What kind of help?
You need to get me out of here.
Why, Lucas? Why? Why should I get you out of here? So you bring your mess to my door. What will I do with you? At this point, you're of no use anymore.
Don't treat me like that. You just can't. You have no right. I gave my life to this country. My life.
For a price, Lucas. For a price. I gave you that lifeline. I said, come on. Do you remember? Come, we'll go hunting together, right? But what did you do? Tell me, what have you done? You brought a war to the city with your own will.
We started this together. Don't forget.
Yes, we were, but you failed. When you fail and they tell you to quit, you quit, okay? You leave. That's all. You don't stick around and make the problem even worse.
Whatever I did, I did it for my country.
Those who succumb to their own ambition, like you, they all say this line, even when they know it's a lie. Bitter end, Lucas. Bitter end. Very painful.
Nasıl peşime taktım seni ama?
Muzip günümüzdeyiz galiba.
İşe yaradı ama.
Yani korktum başına bir şey gelecek diye. Hala kötü bir sürücüsünüz.
Korktun. Yani benim için.
Korkamaz mıyım?
Yo. Ya kork. Hatta daha sık yap bunu. Yani benim için korkman demek, beni düşünmen demek.
Arkadaşlar birbirini düşünür.
Evet Fatih, ben de düşünüyorum. Ben de düşünüyorum. Yani sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum ama açıkçası ben seni düşünmeden duramıyorum. Anlıyor musun?
Anlarım. Yeliz hocam.
Yeliz.
Yeliz. Yani nasıl söylesem aynı okuldayız. Yani öğrencilerimiz var. Bir sorun, bir duruşumuz okulda. Yani ben böyle bir şeyin açıkçası bize çok özür diliyorum. Benim buna bakmam lazım. Affedersin. Efendim?
Sinirin geçtiyse işimize dönebilir miyiz?
Hesabı alabilir miyim?
Dönelim. Lucas'la ilgili bir gelişme
Olabilir.
nedir?
Öğrenmek istiyorsan yolu biliyorsun.
Geliyorum.
Ah, lütfedersiniz beyefendi.
Lütfedersinmiş. Yeliz benim acil kalkmam lazım. Kardeş bize hesap verebilir misin?
Hesap tamam hocam.
Öyle mi? Peki. Kesenize bereket.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.